Vallahi burkturursa.
Seydişehir'in Taraşçı Mahallesi Akdağ mevkiinde meydana gelen olayda aralarında daha önce husumet bulunan kırk beş yaşındaki Hasan Ü ve yeğeni Görkem Ü karşılaştı. Amca ve yeğen arasındaki tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü.
Uzaktan at, uzaktan at.
Biliyorum olmadığını olduğunu ben biliyorum.
Ya sen bilmen önemli değil ki, o adamlar endişe eder senin sağlığından ya.
Sen şuradan bir geç, sen şurayı bir göster.
Ya endişe değil arkadaş, kendi bildiklerini okuyorlar.
Tamam, sen şurayı bir göster.
Ya yapma.
Yeğen Görkem Ü yanında bulunan av tüfeğiyle amcası Hasan Ü'ye ateş etti. Hasan Ü karın bölgesinden ve ayağından yaralanırken yeğen Görkem Ü hızla olay yerinden kaçtı. Yaralı Hasan Ü telefonuyla yüz on iki acil servisi arayarak yardım istedi. Kısa sürede bölgeye giden sağlık ve jandarma ekipleri yaklaşık iki kilometrelik dağ yolunda yürüyerek yaralıya ulaşmayı başardı. Yaralı dağdan sedyeyle indirildikten sonra ambulansla Seydişehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Şüpheli yeğen Görkem Ü kısa sürede jandarma ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı.